Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendimizi tanıtma videosu çekeceğiz. Yani kanalımızı yeni açtık.
Evet.
Arkadaşlar E E E A ailesi yazarak bize katılabilirsiniz. Şurada arkadaşlar benim TikTok'um var. Şurada Aytaç'ın TikTok'u var. Oradan şey edebilirsiniz. Burada benim kanalım var. Zaten abone olabilirsiniz. Sonra Instagram'ım şurada.
Evet.
Facebook'um şurada olacak. Arkadaşlar böyle tank tank diye sesler duyuyorsanız kusura bakmayın.
Evet.
Çünkü bizim şeyden geliyorlar.
Komşularımız bir şeyler yapıyor.
Aynen. Arkadaşlar ben 12 yaşındayım. 2009 doğumluyum. Tamam mı? 10 Aralık'ta doğdum. Bulgaristan'da yaşıyorum. Büyük Orhan Köyü'nde. Aytaç da öyle. İsmim Eray bu arada. Arkadaşlar hani böyle şey videoları gelecek, PUBG videoları gelecek, handcam videoları gelecek.
Brawl Stars videoyu.
İşte aynen vlog gelecek, Critical Ops gelecek. İşte challenge'lar falan gelecek.
Yani Critical Ops çok çekmeyeceğiz çünkü çok oynayamıyoruz.
Aynen. Hani en çoku challenge falan gelebilir ya da vlog tarzı bir şeyler.
Yani hangi sevenleri daha çok çekebiliriz?
Hani aynen. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi videoyu çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın, yorumlar aşağıda. Bir de arkadaşlar kanalımıza bir abone olabilirsiniz. Bir de bir like bırakabilirsiniz. Çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi Aytaç kendini tanıtsın. Buyurun.
Benim adım Aytaç. Doğumum 2013'te. 8 yaşındayım. Yani
O da Bulgaristan'da arkadaşlar.
evet.
Devamını ben getireyim. O Bulgaristan'da yaşıyor. Büyük Orhan Köyü'nde benim gibi.
Evet.
İşte
Biz anlarsınız bu arada.
aynen. Hani yakınız çok.
Yani.
Arkadaşlar bir de benim kardeşim gelecek. Şimdi o gitti.
Aynen. Onun da TikTok'u şurada.
Nereye gittiğini söylemeyelim arkadaşlar. Şimdi biz konuya geçelim. Evet arkadaşlar kendimizi aynen.
Onun da TikTok'u burada.
Ne söyleyecektim ben? Ha. Hangi tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de bu like tuşunu patlatın arkadaşlar.
Hangi oyunu seversiniz onu yorumlarda yazmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Yorumlara yazın.
Ve onu en çok çekeriz.
Aynen. 45 dakikalık bir korku oyunu oynarız arkadaşlar sizinle birlikte.
Evet. Yani ben burada çok duramam arkadaşlar.
Yani arkadaşlar Aytaç bizim evde yaşamadığı için aynen.
Evet, çok duramam.
Yarına
Yaşasam çok durabilirim yani.
aynen gece kadar video çekeceğiz ama yani şeyler olmadığı için
Ama yani 10'da 10.30'da görüşüyoruz biz kanalımda. O zaman çekebiliriz yani video.
aynen.
Sabah.
Arkadaşlar hani buradan başka arkadaşlarınız varsa ona benim kanalımın linkini yollayın. Sizden rica ediyorum, abone olsunlar. Daha büyük bir E A Toçka işte A ailesi olalım. Büyük bir aile olalım arkadaşlar. Hani o size kalmış bir şey. İsterseniz abone olun, isterseniz videoyu beğenmezseniz de dislike atmayı unutmayın. Beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hani
Biz tanıtma video yapıyoruz. Yarın vlog videosu çekeceğiz.
Şimdi challenge yapacağız arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi bu videodan sonra challenge'a geçiyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar çok şey var lan.
Kuvan geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Çok kuvanlar var.
Hani mikrofon olmadığı için ses biraz şey gelebilir.
Çok Evet.
Hani yakında benim odayı yapacaklar buraya.
Mikrofonumuz mu olsa ama Aynen.
Orada videolar gelecek arkadaşlar. Mikrofon alacağım işte, kulaklık falan. Tripod alacağım. GoPro kamera falan alacağım.
Bu arada şurada bir kuvan gördüm kanka.
Sıkıntı yok da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. O zil tuşunu açarsanız ne zaman video atıyoruz arkadaşlar, o zaman size bildirim gelecek. Hoşçakalın.
Bye bye.
E A ailesi. Sizden büyük bir aile bekliyorum. Hoşçakalın. Bye.
Bye.